Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizlerle paylaşmış olduğu 6. sınıf Fen Bilimleri Kazanım Kavrama Testleri 2. Testimiz Güneş sistemine ait ikinci test. Hemen sorularımızı sizlerle birlikte çözmeye başlayalım. Güneş sistemindeki gezegenlerle ilgili bir tablo verilmiştir. Buna göre tabloda aşağıdaki gezegenlerden hangisinin özellikleri doğru olarak verilmiştir diye bizlere soru sormakta. Güneş sistemindeki sıralaması 5. sırada olan gezegenimiz Jüpiter gezegeni. Jüpiter evet uydusu bulunmakta ve halkalı bir gezegendir. Ve bizlere verilen gezegen özelliklerinden hangisi doğrudur diye sorduğundan dolayı ilk gezegenimiz hangisi olacak? Tabii ki de Jüpiter. Hiç diğerlerine bakmamada gerek kalmadı. Doğru cevabımız D seçeneği. Geldik bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuz Güneş sistemindeki yörüngeleri ardışık yani peş peşe K, L, M gezegenlerini içeren bir kesit aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bizlere soruyor. A seçeneği K bir iç gezegense yani Merkür, Venüs, Dünya, Mars bunlardan herhangi biri ise L bir dış gezegendir diyor. Eğer ben bunu Merkür olarak kabul edersem, bunu Venüs olarak kabul edersem, ardışık olarak gittiği için bu Dünya kabul edersem o zaman L'nin bir dış gezegen olması kesinlikle doğru değil. Geldik bir diğerine. M'nin tek uydusu varsa. M'nin bizler biliyoruz ki Güneş sisteminde tek uydusu olarak bildiğimiz gezegen şu an hangisi? Kim? Tabii ki de Dünya. M Dünya ise uydusu varsa K Güneş'e en yakın gezegendir. Dünyadan bir önce gelen gezegenimiz hangisi? Venüs ve Güneş'e en yakın gezegenimiz ise Merkür. O zaman K Güneş'e en yakın gezegendir diyor. Evet, kesinlikle doğru. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki özelliklerden hangisi bir gezegende kesinlikle bir arada bulunur diye bizlere ne yapıyor? Sormakta. Dışsal gezegen olma, karasal gezegen olma. Dışsal gezegenler karasal gezegenlik özelliğini yapmaz, taşımaz, tam tersine gazsal gezegenlerdir. Gazsal gezegen olma, içsel gezegen olma. Hayır, gazsal gezegenler birer dış gezegenler, iç gezegenler değildir. Uyduya sahip olma, halka bulundurma. Evet, bütün uyduya sahip olan gezegenlerin yani dış gezegenlerin hepsinde ne var? Halka bulundurur. Yani halka bulunduran gezegenlerin hepsinin neyi var? Uydusu var. Ve kesinlikle bir arada bulunur dediği için cevabımız C seçeneği olacak.
Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir etkinlik için aşağıdaki görsel verilmiştir. Görselde Güneş sisteminde gezegenlerin sıralanması verilmiş. Sonra Güneş etrafındaki dolanma süreleri ve uydu sayılarına ait bizlere bir tablo ne yapılmış? Verilmiş. Diyor verilerden kaynaklanarak öğrencilerden nokta nokta artarsa nokta nokta artar cümlesinin doğru tamamlamalarını istiyor bizden. Şimdi bakıyorum hemen soruma. Hemen bakıyorum Merkür Güneş'e en yakın gezegen ve dolanma süresi ne kadar? 88 gün. Bir diğer gezegenimiz Venüs. Dolanma süresi Dünya etrafında ne kadar? 224 gün. Dünya 365 gün. Bu şekilde gittiğimde yani bir gezegenin Güneş'e olan uzaklığı arttığında Güneş'in etrafındaki dolanma süresi ne yapıyor? Artıyor. O zaman bizler boşluğa şunu yazacağız. Güneş'e olan uzaklık arttığında dolanma süresi artar. Hangi seçenekte var? Tabii ki de doğru cevabımız C seçeneği olacak. Devam ediyoruz, geldik bir diğer sorumuza. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki görselde Güneş sisteminden bir kesit modellenmiştir. Güneş, K gezegeni, Satürn, L gezegeni. K gezegeni hangileri olur? Şöyle diyeyim size ya da şuradan başlayalım. L gezegeni, Satürn, Neptün veya kim olabilir? Uranüs olabilir. Ama K gezegeni ise kesinlikle Neptün veya ne yapamaz? Uranüs olamaz. Hemen bakıyorum A seçeneğinde Uranüs dediği için elendi. Neptün dediği için elendi. Venüs olabilir, Mars olabilir. L gezegeni ise ya Neptün'dür ya Uranüs'tür. Bizlere Dünya dediği için bunu da eledik. Doğru cevabımız hangisi olacak? Tabii ki de D seçeneği olacak. Geldik bir diğer sorumuz. Altıncı sorumuz. Bir etkinlik için her gezegene iki rakamdan oluşan bir şifre veriliyor. Gezegenin büyüklük sıralaması şifrenin birinci rakamını, Güneş sistemindeki ikinci sırası ise Güneş sistemindeki sırası ise ikinci rakamını oluşturuyor. Birinci rakamı 3 olan bir gezegenle ilgili. Şimdi bize ne diyor? Gezegendeki büyüklük sıralaması. Jüpiter, Satürn, Uranüs. Demek ki 3 numaralı gezegenimiz bizim kim olacak? Uranüs olacak.
Uranüs Güneş sistemindeki en büyük 3. gezegen iken uzaklık olarak 7. gezegen. O zaman şifre 37 olacak. Evet, doğru. Dış gezegenlerden ilkidir diyor. Hayır, dış gezegenlerden ilki Jüpiter olacak. Uranüs değil. O zaman işin içerisinde 2 olan öncülleri eledim. Asteroid kuşağının en yakındadır. Hayır, asteroid kuşağına en yakın gezegen hangisi olacak? Jüpiter olacak. O zaman en yakın gezegendir dediği için yanlış. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. 7. sorumuz. Bir etkinlikte Güneş sistemindeki bazı gezegenler çıkartılarak yerleri harfler ile gösterilmiştir. Görsel 1'de olduğu gibi. Çıkarılan gezegenlere numaralar verilmiş. Buna göre numaralı gezegenler Güneş sistemindeki hangi gezegen yerini yer alır diye soruyor. K Merkür'dür ve Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. O zaman K yerine kaç numarayı yazmam gerekir? 3 numaralı gezegeni yerleştirmem gerekir. Ben doğru yanlış şeklinde eleme yaptığımda 3 numaralı gezegen K ile eşleşen sadece hangi seçenek var? D seçeneği var. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olacak. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuz. Bir etkinlik için öğrenciler balonların içerisine aşağıdaki malzemeleri koyarak gezegen modelleri yapıyorlar. Birinci model taş ve kum. İkinci model kaya parçaları, toprak ve su. Üçüncü model ise hangi malzemeleri koymuş? Sadece gaz koymuş. Şimdi şuna bakıyorum. Su güneş sistemindeki yaşamın olduğu tek gezegen olduğuna göre ikinci modelde kesinlikle kimi temsil etmeye çalışmış öğrenciler? Dünyayı. Bir diğer birinci model ise iç gezegenlerdendir. Çünkü karasal bir yapıya sahip. O zaman iç gezegenler olacak. Bu Merkür olabilir, Venüs olabilir veya Mars olabilir. Üçüncü balon ise içerisi tamamen gazla doldurulduğundan dolayı Jüpiter olabilir, Satürn olabilir, Uranüs olabilir, Neptün olabilir. Şimdi bakıyorum. Bize diyor ki bu modellerin temsil ettiği gezegenlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Uyduları vardır diyor. Hayır, eğer birinci modelimiz bizim Merkür ve Venüs'ü temsil ediyorsa uyduları yok. Dışsal gezegen sınıfına girerler. Hayır, 1 ve 2 dışsal değil, iç gezegenler sınıfına girer. O zaman B seçeneğimiz de yanlış. C seçeneği ikinci model en büyük 5. gezegeni temsil eder. Evet, Dünya Güneş sistemindeki en büyük 5. gezegen olacak. O zaman doğru cevabımız bizim C seçeneğidir.
Geldik bir diğer sorumuz 9. sorumuza. Aşağıdaki gezegenlere ait bazı özellikleri temsil eden semboller verilmiştir. Karasal gezegen, halkası var, uydusu var, dış gezegen şeklinde ne yapılmış bizlere görseller verilmiş. Öğrencilerden bu sembolleri daire içerisine yerleştirerek bir gezegen oluşturmaları isteniyor. Buna göre içindeki semboller dikkate alındığında şunu biliyorum ki karasal gezegenlerin hiçbirinin halkası yok. Yani üçgen ile daire bir arada ne yapamaz? Bulunamaz. O zaman işin içerisinde bir olan seçeneğimi ben ne yaptım? Eledim. Geldik bir diğerine. Bakıyorum karasal gezegen. Karasal gezegenlerin hiçbirinin uydusu yok. O zaman bu modeli bizler bir gezegeni temsil edebilir. Kim olabilir bu gezegenimiz? Merkür olabilir. Venüs olabilir. O zaman 2 numaralı sembolümüz bizim kesinlikle doğru. 3 numaralı sembole geldik. Bakıyorum uydusu var. Dış gezegendir ve halkalı gezegendir. Evet, dış gezegenlerin hepsinin halkası var ve hepsinin de neyi bulunmakta? Uydusu bulunmakta. O zaman doğru cevabımız bizim C seçeneği olacak. Testimizdeki son sorumuza geldik. 10. sorumuz. Aşağıdaki tabloda bazı gezegenlerin güneşe olan uzaklık birimlerini AB cinsinden verilmiştir. Yani güneşe olan uzaklıkları ışık yılıyla ne yapılmış? Bizlere gösterilmiş. Verilenlere göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bizlere soruyor. Hemen bakıyorum, asteroid kuşağı 1,5 AB ile 5,2 AB arasında yer alır. Hemen kalemimi açayım. Bakıyorum. Asteroid kuşağı Mars ile Jüpiter arasında yer alır. O zaman 1,5 ile 5,2 arasında yer almaktadır. Evet, doğru. Güneş'e en yakın iç gezegen 0,4 AB mesafesindedir. Evet, Güneş'e en yakın gezegen bizim Merkür ve 0,4 AB mesafesindedir. Güneş'ten 1 AB uzaklıkta olan uzaklıktan sonra karasal gezegen yoktur. Hayır, yanlış. Güneş'ten sonraki bulunan karasal gezegenimiz ise bizim Mars'tır ve Mars bir karasal gezegendir. O zaman 3 numaralı öncülümüz bizim yanlış. Doğru cevabımız 1 ve 2 numaralı öncüller olacak. Yani doğru cevabımız bizim B seçeneğidir.